Bakalım Kırmızı Oda'da sen neler anlatacaksın?
O da hakikaten kırmızıymış la. Ben ne halt anlatacağım ki şimdi ya?
Adın neydi senin?
Adım Apo. Ama arkadaşlar kısaca bana Abdurrezzak Efendi derler.
Demek öyle derler.
Öyle derler hocam.
Psikiyatriste git diyen olmadı mı sana?
Deli doktoruna mı? Yo, git diyen olmadı hiç.
Sen bana deli doktoru diyorsun ama ben daha sana deli demedim.
Seni deli doktoru seni.
Ben birbirimizi nasıl da yanlış anlıyoruz.
Günde kaç müşteri geliyor acaba? 10 tane gelse seansı 600'den 6000. İyi para vallahi.
Önce sen bana kendini anlatacaksın, sonra da ben sana seni anlatacağım.
Kendimi mi anlatacağım? Yok ya. Ben anlatacağım, sen yazacaksın, basacaksın kitapları, yapacaksın dizileri, cukkalayacaksın paraları. Işık yemezler.
Böyle düşünmen ne fena. Biz doktorları hiç anlamıyorsun. Bana yine gel ama randevu al ki seninle daha çok ilgilenebileyim.
Yine mi geleceğim? Yok hocam gelemem. Bu beleş diye ben geldim. Yok yok. Sizin seanslar maşallah var ya 600-700 TL. O benim bir aylık mutfak masrafım. Cık, olmaz hocam, yok çok para.